Marangozluk, ahşap malzemelerin işlenmesi, şekillendirilmesi ve birleştirilmesi ile ilgili bir meslek dalıdır. Marangozlar genellikle mobilya, kapı, pencere gibi yapılar üretirler. Bu süreçte çeşitli aletler ve makineler kullanarak ahşabı keser, ölçer, şekillendirir ve montajını yaparlar. Günümüzde marangozluk hem geleneksel yöntemlerle hem de modern teknolojiyle gerçekleştirilmektedir. Örneğin bilgisayar destekli tasarım, C A D yazılımları marangozların tasarımlarını daha hassas bir şekilde yapmalarına yardımcı olurken C N C makineleri de üretim sürecini hızlandırmaktadır. Ayrıca sürdürülebilir malzeme kullanımı ve çevre dostu uygulamalar günümüz marangozluk pratiklerinde giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Bu nedenle marangozlar hem teknik becerilerini geliştirmek hem de çevresel bilinci artırmak için sürekli eğitim almakta ve yeniliklere açık olmaktadırlar. Daha fazla meslek dalları hakkında bilgi almak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.